Günaydın herkese, iyi haftalar. Bugün Üzeyir Doğan'la beraber haftanın ilk açılışını yapıyoruz. Üzeyir Hocam, şimdi ben sana e, Cuma'dan bugüne gelen önemli haberleri kısaca e, özetleyeyim. Amerika piyasaları sakin bir başlangıç yaptı, sakin bir kapanış yaptı diyebiliriz. E, orada Fed üyelerinin açıklamaları var. Biliyorsun onların suskunluk dönemi bitti. Ağırlıklı olarak yani şeyi söylüyorlar. Yani e, daha arttırım olur olmaz ama hep şu tavır var. Yani eskisi kadar elimiz böyle aceleci değil, daha sakin bakacağız falan. Ama şu anda piyasa bir faiz arttırımı daha olabileceğini yavaş yavaş fiyatların içine sokmaya başladı. Zaten Amerika on yıllık ve iki yıllık tahvil faizlerinin yüksekliği de bu beklentiyi gösteriyor. Petrolde yükseliş devam ediyor. Uluslararası piyasalardan söyleyebileceklerimiz bunlar.
Evet, A B D on yıllıklar dört kırk altı. Ben de yayını paylaştım hemen.
Evet. Evet.
Telefonla oynamamın sebebi o.
İki yıllarla yüksek.
Evet, silelim aynen.
Şeyi söyleyelim, önemli şirket haberleri, e, gelen şirket haberleri var. E, bu e, halka arz sonuçlandı. E, iki nokta doksan yedi milyon yatırımcıdan talep gelmiş. E, kırk nokta beş milyon hisseye eşit dağıtım olduğunu düşünürsen çok bir mal kimseye düşmeyecek gibi gözüküyor.
Evet, şey, e, Simit Saray'ın
Çünkü artık sadece, yani eskiden sadece ailede bir babanın hesabı olurdu. Şimdi çoluk, çocuk, teyze, yenge, hala, herkese mahalle halka arzlara giriyoruz.
Cümbür cemaat <laughs> mahalle
İnşallah e, hayırlı sonuçlanır. Kalekim'in yüzde üç yüz bedel, pardon özür dilerim abi, yüzde yüz bedelsiz vardı.
yüz
Ben niye yüzde üç yüz diye hatırlıyorum? Bu yirmi yedi Eylül'de yapılıyor. Vakıf gayrının yüzde yetmiş bir nokta yetmiş altı bedelsizi. O da yirmi, o vakıf gayrı yirmi altı Eylül'de yapılıyor. Kalekim yirmi yedi Eylül'de bedelsiz yapılıyor. Onu söyleyelim. Bu e, geçen yıl halka arz edilen Söke Un, e, abi Amerika'da bir şirkete ortak olmak için görüşmelere başlamıştı. O ortaklık oldu. yüzde on iki nokta altmış beşini seksen yedi milyon liraya almış. Onu söyleyelim. Bunun dışında önemli bir haber yok. Evet abi, senin e, sabah şeyde söylediğin Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları var.
açıklamalar var.
İstersen onlarla başlayıp sonra bizim e, önerileri söyleyelim. Sonra da şu...
Yani e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları vardı. E, bu açıklamalarda dikkat çekiyorsunuz. Birincisi şu e, Körfez'den gelecek e, sermaye haberiydi. Hatta haberi şöyle şuradan e, daha net e, şekilde de aktarayım. Bu elli bir milyar dolarlık bir sermaye girişi bahsediliyordu bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Bu elli bir milyar dolarlık bu Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek sermaye girişinin sürecin başladığını, hazineyle görüşmelerin olduğunu ve yıl sonuna kadar da bu sürecin biteceğini söyledi, Beklediklerini söyledi.
Hı hı.
Bu piyasa açısından olumlu bir haber. E, yani bu yakın dönemde bunun etkilerini de görebiliriz.
Aha, aha.
E, ikincisi bu rezervlerdeki artışla ilgili bir açıklaması var. Yani net rezervlerde üç ayda yaklaşık yirmi iki milyar dolarlık bir artış oldu.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, bunun da Türkiye yönelik sermaye girişlerinin burada etkili olduğu yönde bir haber vardı. Bu da e, yine Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarından önemli başlıklardan biriydi. Üçüncüsü de hani her alana sermaye girişinin başladığını, borsaya da girişlerin olduğunu söyledi ve devam edeceğini söyledi. Bu da hani borsa açısından pozitif beklentiyi destekleyecek bir unsur.
Hı hı.
Yani bu üç, üç o açıklamaları üstüne koyduğumuzda genel itibariyle Türkiye'nin hani hep söylüyorduk. Yani bundan sonra Borsa İstanbul bir hikaye yaratacaksa bu hikaye e, yabancı yatırımcı girişiyle olacak.
Olur. Evet.
Yani ve yabancı yatırımcı girişiyle olduğunda da hani böyle e, bugünkü konuştuğumuz rakamlardan daha uzun vadeli bir projeksiyonla giriş başlayabilir. Yani biz bunu hep şunu söylüyoruz. iki bin ikide hatırlarsan, yani iki bin ikide borsa yükseldi, iki bin üçte daha nereye gidecek dedik.
Hı hı.
iki bin üçte yükseldi.
Hı.
Yok artık dedik. iki bin dörtte yükseldi.
Hı.
Yok artık dedik. iki bin beşte yükseldi ve sürece inananlar, inananlar o süreçte çok ciddi para kazandılar. Yani eğer bu yabancı girişine e, yani inanıyoruz gireceğine ama eğer anlamlı bir giriş olacak olursa ve bu giriş başlayacak olursa e, Türkiye'nin bu e, bu uluslararası siyasetteki risklerin azalmasıyla olacaktır o.
Hı hı hı. Hı hı hı.
E, Batı ile tekrar entegrasyon, belki ilişkilerin iyileşmesi vesaire.
Hı hı.
Bu uzun soluklu bir değerleme getirebilir Borsa İstanbul'da ve bugünkü değerlemelerden çok daha üzerini görebiliriz. Yani e, bugünkü karlara vesaire bakarak pahalı diyebileceğimiz çarpanları bile görebiliriz borsa tarafında eğer o yabancı sermaye girişi sağlanabilecek olursa.
Evet.
Bu açıdan ben e, bu açıklamaları pozitif buluyorum. İkincisi de bugün ekonomi nokta com'da bir haber vardı. Bu e, bankalarla ilgili e, ve yurt dışı finansman e, bono ihracı ile ilgili yapılan başvurularla ilgili. Orada da çok ciddi manada bir e, bono ihracı, Eurobond ihracı söz konusu.
Hı hı. Hı.
E, orada da ciddi başvurular var. Bu da aslında Türkiye'nin dış finansmana erişiminin kolaylaştığı ve maliyetlerinin de makulleştiği yönde bir algı oluşturuyor.
Evet.
Daha önce biz orada bir ara ben hatırlıyorum on ikiler, on iki buçuklar, on üçler vardı yurt dışı borçlanmada tarafında.
Hı.
Şu an o borçlanmalar dokuzlar, hatta Arçelik'ten son bildiğim kadarıyla sekiz buçuk civarına kadar da bir düşüş var. E, dolar bazında borçlanmalar bunlar. Bu da tamamen Türkiye'nin risk priminin düşüşüyle ilgili. Yani o yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz zaten oralarda borçlanamıyorduk.
Evet. C D S.
C D S'ler beş yüze beş yüz elliye düştüğünde borçlanmalar vardı. Şimdi üç yüz yetmişle üç yüz seksenlerde, yani o C D S primlerindeki düşüşün borçlanma maliyetlerinde olumlu etkilediğini görüyoruz. O borçlanmalar vasıtasıyla Türkiye'ye gelecek e, yani kaynağın da e, önemli olacağı kanaatindeyim ben. Bu açıdan baktığımızda dediğim gibi dış finansmana erişimin kolaylaşması, Türkiye'ye yönelik sermaye akımlarının başlama ihtimali ya da başlamış olması hafiften de olsa e, borsa tarafında destekleyebilecek bir unsur. Bu açıdan ben haftaya genel itibariyle pozitif bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Son cümle, hafta sonu da Cuma günü de S and P'nin Türkiye derecelendir-, değerlendirmesi var.
Hı hı.
Orada da B negatifli görünümlüyüz. Daha önce hatırlarsanız Fitch'te de B negatiftik.
Hı hı.
E, B durağına çekti. Ben S and P'nin e, Fitch'in altında kalmayacağını düşünüyorum. Yani en azından orada da bir görünüm revizyonu gelecektir diye düşünüyorum.
Hı.
E, bu açıdan haftayı da böyle pozitif bir haberle kapatabiliriz. Başlangıcı, son bitişi inşallah e, arası da iyi olur diyelim.
İyi o.
İstersen bir vadeliye de bakalım.
Evet ama tabii.
Vadeli nasıl açıldı biz konuşuyoruz ama vadeli de e, sıfır otuz dörtlük bir yükselişle güne başlangıç var. sekiz bin yedi yüz civarında e, yakın vadeli sözleşmelerde.
Peki abi bugün biz şişe, Teknosa ve Vestel önermişiz. Bunu teknik analiz açısından önerdiğimizi söyleyelim. Şişe çok sorusu da geldiği için istersen şişeyle başlayalım.
BIST'e bakalım mı abi öncesinde yoksa önerilerden mi gidelim?
Olur. Bakalım abi, biz de bakalım.
BIST'e bakalım istersen. Ee, hani genelde bir değerlendirmiş olalım. Şurada Perşembe günü güçlü bir çıkış vardı piyasada. Ee, ve ortalamaların tekrar kısa vadeli ortalamaların üzerine geçtik. Ee, ve baktığın zaman hani e, Cuma günü biraz zorlanmalar olsa da bu or- hem ortalamaların üzerinde hem de psikolojik sekiz binin üstünde bir kapanış var. Bu endeks açısından pozitif. İkinci güzel taraf da şu. Son dönemde bir düşüş trendimiz vardı. Saatlik grafiklerde bunu çok daha net gördüğümüz bir düşüş trendi. E, ve bu trende baktığımızda şu anda da bu trendin üzerindeyiz. Yani şu en azından kısa vadeli düşüş trendimiz, ara trendti burası.
Hı hı.
Bu ara düşüş trendi sonlandı. Yeniden bir yükselen trend e, başladı diyebiliriz. Burada belki dip oluşumlarını teyit ettikten sonra daha sağlıklı bir trend çizebileceğiz ama şu aşamada en azından e, şu düşüş trendinin altına tekrar inmediği müddetçe ki buralar yedi bin sekiz yüzler civarı geri çekilmeler hani güç toplama açısından değerlendirilebilir. yedi bin sekiz yüz altı bir kapanış görmediğimiz müddetçe ben saatlik kapanış buradaki grafiğe baktığımızda ben e, piyasa tarafında pozitif eğilimin e, devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Senin burada ekleyeceklerin var mı?
Yok abi, şişe sorulmuş. Onunla başlayalım.
Sen bir an önce önerilere geçelim diyorsun.
Aha, evet.
Yani beni hisseler tarafına bir an önce çekme çabam var. Bu, seninle bu hafta çok hisse konuşacağız abi. Yani o nedenle onu da duyurusunu yapalım.
Evet, evet.
Ee, Salı günü e, saat dörtte ve Perşembe günü saat dörtte hisseni sor, Philip cevaplasın yayınımız başlıyor.
Evet. Evet.
Ee, burada sadece önden gelen sorulara cevap vereceğiz ki biz de o sorulara hazırlanacağız.
Evet. Evet.
Yani temel ve teknik açıdan hisseler nasıl gözüküyor, durumu nedir?
Evet.
Bunlara bakıyor olacağız ve görüşlerimizi objektif bir şekilde paylaşacağız. Yayınımız YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak verilecek ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Sadece ve sadece önden gelen soruları cevaplayacağız. Bu nedenle sosyal medya platformlarımızda bulunan hani linkleri tıklayarak da orada sorularınızı da bize iletebilirsiniz.
Evet. Sorularınızı söyledim. Şimdiden sonra.
Orada sadece dediğim gibi gelen sorulara özel e, yayınlarımız olacak. Haftada iki gün, bunu da belirtmiş olalım. Şimdi şişe tarafında zaten hep söylüyoruz. Yani istikrarlı, uzun vadede ciddi getiri potansiyeli olan hisselerden biri.
Hı.
Yani kısa vadede çok bazen heyecan yaratmıyor ama uzun vadeli grafiğine baktığın zaman e, alt tut hissesi, yani şöyle grafik çok net bir şekilde e, bunu gösteriyor.
Evet.
Şuradaki düşüş de endeksle beraber düşüş yeni bir alım fırsatıydı. Ve şu anda bir tepki süreci başladı tekrar. E, yani en azından şu düşüş sürecine baktığımızda e, Endekse göre hani ilk etapta biraz güçlü durdu. Daha sonra biraz e, satışlar geldi ve sonuçta önemli bir yeri geçtik. yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptık.
Hı hı.
Burada e, yeniden daha önceki zirve seviyelerin test edilme ihtimalinin ben burada biraz daha e, arttığı kanaatindeyim.
Peki abi devam edelim. Petkim.
E, herhalde bizim önerilerden gidiyorduk.
Ha yok yok. Bunları söyledik. Şişe, Teknosa ve Vestel bugünkü önerilerimiz. Şey, şeylere geçelim abi.
Evet, sorulara geçiyoruz.
Sorulara geçelim.
Petkim.
Petkim.
Bu e, petrol fiyatlarındaki artış hani petrokimya şirketleri açısından da aslında kısmen olumlu bir havada oluşturuyor diyebiliriz ve e, hem Petkim hem Tüpraş hem Aygaz hani bu süreçten e, pozitif etkilenebilir ve geçen haftaya baktığımızda endekse nazaran biraz daha pozitif bir görünüm. Perşembe günü endeksle beraber tepki ve e, tepki hareketi devam ediyor. En azından bu tepki sürecinde e, ortalamaların üzerindeyiz.
Hı.
Bu pozitif taraf, yani yukarıda yeni zirvelerin hedeflenme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. Bugün e, kritik noktamız e, şurası. Yani aslında e, yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin bulunduğu şu bölge. E, yirmi nokta otuz dört civarı.
yüzde elli.
Yani burası yüzde altmış bir nokta sekiz, yüzde elli seviyemiz şurası.
Hı.
E, yani bugün bunların üzerine attığımızda ilk izleyeceğimiz seviyede güçlü direnç olarak şu yirmi nokta otuz beş civarı. Eğer burayı da geçerse ise e, çok ciddi manada yukarı hareket potansiyeli artar. Bence bu gözle izlemek lazım. Hani geri dönüşlerde de şurası yüz otuz sekiz virgül iki seviyesi on dokuz buçuk.
yirmi otuz.
Burayı stop kabul edilebilir. Ben Petkim'de açıkçası on dokuz buçuğu stop yapar. Pozisyonum yoksa alırım. Varsa da on dokuz buçuğun altında e, stoplu pozisyonumu takip ederim şu aşamada.
Peki abi devam edelim. Alarko sorusu var. Oradan da ORGE yapalım. Yani çok yakın sektörler değil. ORGE hem YouTube'dan geldi hem...
Aynen. Alarko şöyle söyleyeyim. Aslında benim e, görece hani iskontolu bulduğum hisselerden bir tanesi piyasanın geneline baktığımızda. Hele ki biliyorsun yani enerji yoğun bir sektör. Enerji yoğun sektörlerde şu anda bakıyorsun piyasa değer defter değerleri otuzlar, kırklar, elliler vesaire.
Hı hı. Evet, evet, evet.
İşte F K'lara bakıyorsun elliler, altmışlar, yetmişler artık böyle orada işin şirazesi çıkmış durumda ama Alarko'ya baktığında iki nokta yedi piyasa değer defter değeriyle işlem görüyor.
Evet.
Yani bu enerji ağır yoğun çalışan bir şirket için oldukça düşük diyebileceğimiz çarpanlar. E, ama ciddi manada bir sıkışma süreci var. Yani bizim en azından şu süreci bir yukarı kırmamız lazım. Eğer şurayı kırabilirsek e, hareket ciddi manada birazdan söyleyeceğim.
Şurayı dediğin.
E, biraz merak oluşsun.
Hı.
Yani şu son düşüş trendini e, kırabilecek olursak ki bu hemen hemen şu bölgelerde yüz yirmi yedi lira civarında bulunuyor. E, yüz yirmi yedi civarını geçecek olursak burada hareket hız kazanabilir. Mevcutta pozisyon olanların stop olarak izleyeceği seviyesi kabaca yüz on dokuz. yüz on dokuzun üzerinde pozisyon taşınır. Ama şu sıkışma eğer yukarı kırılacak olursa e, hareket ciddi sertleşebilir. Yani gerçekten çok ciddi bir hareket görebiliriz. Tam bir kama olmuş burada. Yani buralar kırıldığı zaman hareket ciddi sertleşebilir.
Yani yüz yirmi sekizin üzerinde bu iş sert yukarı olur diyorsun.
Aynen. Hatta yüz yirmi yedinin üzerinde ciddi alıcı olurum burada.
Pozisyonum varsa da yüz on dokuzun üzerinde kaldığı müddetçe pozisyonu korurum ya da buralardan da alım değerlendirebilirim.
Hmm. Ve R S I yavaş yavaş aşağı gitmiş de o biraz sinir bozucu.
O piyasa son dönemde ciddi gevşemiş. Yani biraz da onun da etkisi var. Yani e, aslında aynen altmış hatta.
Sanki ellinin altına atacak gibi.
E, ama buralarda bak bir tutunma var. Yani fiyat e, aşağılar test ediyor ama ona rağmen hani R S I çok da aşağı gitmemiş. Yani buralarda bir son günlerde bir tutunma var. Özellikle belki şöyle e, yüz yirmi dakikalık grafiklere bakalım. E, mesela R S I'de yavaş yavaş bak pozitif uyuşmazlıklar dikkat çekmeye başlamış alt periyotlarda.
Hmm. Ama ben olsam yine de yüz on dokuzun altında te-, yani risk almam yani.
Aynen orası stop seviyemiz, onu söyledik.
Evet.
E, şimdi ORGE demiştin, istersen Orge'ye bakalım.
Orge'ye bakalım.
ORGE de bizim orta uzun vadede beğendiğimiz hisselerden biri. Geçen haftalarda bu o hızlı yükselişin ardından bir düzeltme yaşadı ama e, tepkisi de kuvvetli gelebilecek şirketlerden biri. E, nitekim şurada da e, gördük onu. E, yani ben açık söyleyeyim, hani e, Orge'de özellikle yerel seçim öncesi biraz daha e, potansiyelin korunabileceği kanaatindeyim. Metro inşaatları ve sözleşmeler e, süresini hız kazanıyor. Ağırlıklı metro taahhüt tarafında da oldukça e, işleri var. Artı Orge'nin yeni faaliyet alanları da söz konusu. Yani bu enerji tarafında e, diğer alanlarda da.
Hı hı.
Ben e, yönetim olarak da beğendiğim şirketlerden bir tanesi. En azından ticari riskleri, kur riskleri vesaire çok iyi yönetiliyor.
Evet, evet.
Bu açıdan baktığımızda benim hani beğendiğim şirketlerden biri. Şu trend kırılmadığı müddetçe, yani elli üçün altı bir kapanış görmediğimiz müddetçe buradaki her geri çekilme ve mevcut fiyatlar bence hala alım fırsatı e, oluşturuyor diyebilirim.
Evet. Ee, abi devam edelim. T S K B Bank, aslında onun ardından da bir de bankacılık endeksine bakalım. Çünkü, e, T S K B benim de dikkatimi çekti.
Yani bu mevduat faizlerinden belki en az etkilenecek banka. Yani e, bu tarafta zaten şeyler de sınırlı kalıyor.
Hı hı.
Yani genel itibariyle baktığımızda çok güçlü bir yükseliş vardı. Bu yükselişin bir düzeltmesini yaptık. Ee, şimdi şöyle düzeltmeye de bakalım. Nereye kadar gelmiş? Kabaca şöyle bir trendimiz var. Döndüğü yer yüzde yirmi üç nokta altı. Yani buranın altına inmediği müddetçe altı doksan beş e, pozisyonlar korunmaya devam edilebilir ama altı doksan beşin altında burada dikkatli olmak gerekebilir böyle.
Evet. Hem ortalamaları kıracak o zaman hem şey.
Aynen. Hem şu kısa vadeli ortalamalar kırılacak, hem bu daha önceki dip seviye, hem şu yirmi üç nokta altı seviyesi. altı doksan beş üstü pozisyon taşı, e, altı doksan beş altı stop. Yani burada benim stratejim çok net olur.
Ama sekizden bir daha hacimsiz giderse, çünkü şey, e, bir hacimsizlik de, yani sekize hacimsiz giderse tatlı olmaz kağıt. Ona da dikkat etmek lazım.
Aynen.
Hocam TUKAŞ var. Bir bakalım.
X Bank'a bakalım mı?
Ha, ona bakın pardon.
Banka bakalım demiştin.
X-Bank'a bakalım.
Aslında T S K B'dekine benzer bir görünüm var. Hemen hemen şu son yükselişin düzeltmesini yapmış ve oradan da bir tepki almış ve şu anda o tepki devam ediyor. Ben dediğim gibi genel itibariyle şeyi e, hani endeksi biraz daha pozitif olacağı kanaatindeyim. O nedenle de dönüşler biraz daha kuvvetli olabilir. Burada bankacılık endeksi neredeyse T S K B'li birebir abi. Görüyorsun şurada hareket yüzde yirmi üç nokta altıya geldi ve tepkiyi ver.
Evet, evet. Tekrar gel.
E, yani şu zirveler geçilecek olursa zaten bankacılık endeksinde de çok ciddi bir rally başlatabiliriz.
Evet.
Ben e, açıkçası endeks tarafı dediğim gibi biraz daha pozitif taraftayım. E, bu düzeltmenin ardından tekrar bir yukarı yönlü hareket görebiliriz diye düşünüyorum. Bankacılığı da o gözle izlemek lazım ama senin dediğin gibi yani bu bankacılık endeksine dönüp işte sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüz burayı test edip bir daha dönerse, ikili tepeyi oluşturursa o zaman yandı gülüm keten elva.
Ben orada şöyle, yani benim cevap veremediğim soru şu üzere. Yani biz üç yüz dolar bariyerini, üç yüz, üç yüz on beş, üç yüz beş dolar bariyerini yani geçebilmemiz için abi benim görebildiğim kadarıyla endekse yabancının gelmesi lazım.
Tabii.
Yani şu bölgeyi geçebilmek için. Yani üç, zaten bu üç yüzü kalıcı olarak geçersek ya da üç yüz yirmi, daha önceki üç yüz yirmiler var mesela. Yani bunu kalıcı olarak geçebilirsek hocam, şurası çok netti. beş yüz dolara senin az önce dediğin gibi hani böyle hani uzun vadede bir çıkış olur ki seninle daha önce biz çok konuştuk. Eğer yabancı ilgisinin başlaması başlarsa bence hedef zaten beş yüz dolar olmayacak. Yani çünkü o beş yüz dolarları gördüğümüz yerde Amerikan endekslerinin e, yıl iki bin on iki, iki bin sekiz adamlar nereden nereye gittiler? Yani ikiye üçe katladılar. Bizim o yüzden beş yüz dolar bence bizim için hedef olmaz. O yüzden e, ama ben şuna cevap veremiyorum yine tekrar söyleyeyim. Yani üç yüz doları geçebilmek için burada bir e, artık yabancının adım adım girmesi lazım. E, o olmadan ben üç yüz doları geçilebileceğini, geçilmesini biraz zor bir olasılık olarak görüyorum.
Aynen. Ben de onu ifade edeyim. Yabancı girişi buraya şart. Bu arada iki bin on üçte S and P beş yüzün vadelileri şeyler bin dört yüz bin beş yüz, şu anda dört bin beş yüz.
Tabii canım. bin dört yüz bin beş yüz abi. Yani.
Yani bizim beş yüz bin beş yüz olmamız lazım.
DAX'a baksan da aynısı. Tabii.
Yani dolar bazında aynı getiriyi sağlamış olsan.
Tabii canım. Yani.
Yani, e, biz o açıdan şeyiz. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Biraz e, benim tek korkutan taraf e, finansallardaki bozulma endişesi. Yani özellikle son çeyrekte bunu çok net göreceğiz. Biraz o realizasyon getirebilir mi endişem var.
Evet.
Ama yabancı girişi olursa hani kimse finansallara da bakmaz.
Evet. Ona bakmasın.
Yani onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani bir yabancı fon girişini biz net bir şekilde görebilirsek. Bu arada hani şu yabancı takas oranı bize de çok soruluyor. Bu biraz yanıltabiliyor. Yani buraya bakmamak lazım.
Tabii tabii. Hiç bakmasın bence.
Hani yatırımcılar hani şuradan bakıyorsun işte e, Yaptı K S.
Ora bakacaksın abi. Ha, o.
Hani şurada baktığın zaman sanki yabancı takas oranında ciddi manada bir artış var. Böyle iş gidiyormuş gibi gözüküyor ama buna Perşembe günü açıklanan Merkez Bankası Para Banka istatistiklerine bakmak lazım.
Hı.
Yani orada iş belli oluyor. Çünkü mesela örneğin bu son yükselişte şu Q N B Finans Bank'ın etkisi var. Bunu hatırlarsan daha önce de şeyde görmüştük abi.
Tabii tabii.
Yani böyle e, bir e, dört beş yıl önce. Yani şu hissenin şimdi fiili dolaşım oranı çok düşük. Ama halka açıklık oranı yüzde yirmi beş civarı yanlış hatırlamıyorsam burada.
Evet.
Ve bu yabancı payı da o halka açıklık oranı üzerinden yapılıyor ve sanki böyle deli gibi bir piyasaya para girişi var gibi ama hikaye burası.
Tabii.
Benzer durumu şurada da yaşamıştık hatırlarsan.
Tabii tabii. Tabii.
Yani şurada hisse fiyatları yedi liraydı. Ee, işte tabii o zamanki yüz liraya gitti. Sonra geri düştü vesaire. Sanki yabancı takas oranı buradan artıyormuş gibi bir görünüm var ama bu şey değil.
Yani lafın özü yabancı takas oranına bence hiç kimse bakmasın.
Artmıyor. Bu kadar artmıyor.
Yabancı takas oranının çıkış nedeni sadece Q N B Finans'ın bu garip fiyat hareketleri.
Aynen. Belki buradan borsaya da bir şey olur. Yani yeni bir fiili dolaşım üzerinden bir yabancı giriş çıkışını gösterecek belki bir şey yapılabilir mi acaba? Bilmiyorum ama ne kadar mümkün.
Ama şeyi söyleyelim, az önce senin dediğin bence çok önemli. Her perşembe Merkez Bankası hisseye de tahvil piyasasına ne kadar para girip çıktığını gösteriyor. Artı ay sonlarında da borsa bir önceki ayın ne kadar yabancı takası, yani yabancının girip çıktığını gösteriyor bizlere.
Aynen.
O yüzden yabancı takası için az önce Üzeyir'in de dediği gibi orana bakmayın. Yani o çok yanıltıcı ve çok e, şey, e, yani doğru veri ama şey veri, yanıltıcı veri.
Evet.
Bakmayalım. Peki abi vaktimiz var. E, Türk Hava Yolları bir bakalım. Çünkü e, şey
Havacılık sektörü iyi düzeltti aslına bakarsan son dönemde.
ha, bir de ağzımızdan TUKAS çıktı.
Yani
Onu da söyle bakalım.
e, iyi düzeltti. Şimdi hafif bir tepki eğilim var ama bu petrol fiyatlarının yükselişi biraz havacılık sektöründe baskılayabilir belki o ihtimal ama ben açıkçası e, onun da bu kadar etkili olduğu kanaatinde değilim.
Hmm.
Yani orada zaten hedge işlemleri falan vesaire biraz böyle uzun vadede belki etkiyi görüyor olacağız ama bir düşüş trendi içerisindeyiz.
Hmm.
E, dipler biraz daha aşağıda oluşuyor. Hani göstergeler bu diplerde beraber aşağıda oluşuyor.
Hmm.
Yani genel itibariyle aslında bir şey var. Ama şu bölgede hafif hafif bir dengelenme ve işlem hacminde de artış var.
Evet.
Yani ben bu noktada iki yüz on beş civarı yeni stop seviyem olur. Bunun üzerinde alırım da taşırım da Türk Hava Yolları'nı.
Evet.
Eğer endeks yukarı gidecekse beklediğimiz gibi burada da e, Türk Hava Yolları olmadan bu olmaz gibi geliyor bana.
Bence de abi. Son, çünkü konuştuk TUKAS. Bakalım bitirelim onun ardından. Çünkü onda başka yayın var.
Ne diyorsun hocam?
Şimdi grafik netleşsin. Bir an grafiği görünce şaşırdım ilk başta eksik gelince ne oluyor dedim ama e, hızlı bir yükseliş yaptı abi.
Aa,
Onun düzeltmesini yaptı. Şuralarda bak dikkat edersen hacmin çok yoğunlaştığı yerler ve zirvelerden hacimli dönüşler.
evet.
Bu görünüm aynen bu görünüm çok ürkütücüydü zaten.
Cuma günü de sert vermişler.
E, o satışta devam ediyor. E, hani şu son çıkışta diyelim haydi nereleri görebilir, ne yapabiliriz? Yani otuz sekiz virgül ikiyi de aşağı kırmışız ve e, hacimli bir kırış yapmış. Ben teknik olarak görünüm biraz negatif olduğunu düşünüyorum. Hatta şu kısa vadeli ortalamalar şöyle on kırk civarı geçilmeden on kırk on elli ben burada alıcı olmam.
Evet.
Yani on elli benim yukarı geçtiğimde tekrar TUKAS acaba mı diyeceğim yerler olur.
Ya da en azından on. Yani onun üzerinde böyle tutulması lazım kağıdın ki bu düşüş trendinden kurtulsun.
Aynen. Yani şu bölge tekrar sekiz buçuk lira civarı sanki test edilecek gibi gözüküyor kısa vadede.
Yoksa sekiz buçuk lira.
Burada durur mu? Onu da oradaki işlem hacmine vesaire bakarak karar veriyor olacağız.
Çünkü düşüşlerde hacim de var yani. Yok değil.
Aynen aynen. Biraz ürkütücü.
Peki. Ee, sabah yayınımız bu kadar olsun. Onda başka Üzeyir'in televizyon yayını var.
Evet.
<laughs> Ona yetişmesi lazım. Herkese katılımları için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. E, Salı günü ve Perşembe günü siz sorunu Philip e, sor, cevaplasın e, yayınlarımız başlayacak. Onun için e, bizim e, web sitemize girip sosyal medya kanallarına ulaşabilirsiniz. Web sitemize girip sorularınızı gönderin ki hangi sorulara cevap vereceğimizi biz şimdiden çalışalım. Daha keyifli ve güzel bir program olsun. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.
Görüşmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.